Milas Belediyesi tarafından Selimiye Mahallesi'nde yapımı tamamlanan hizmet binasının açılış töreni gerçekleştirildi. Vatandaşlarımızın ihtiyaçlarına hızlı bir şekilde ulaşmak ve hizmet standartlarını yükseltmek için Selimiye'de modern bir binayı hayata geçiren Milas Belediyesi'nin çalışmaları doğrultusunda içerisinde Milas Belediyesi Fen İşleri Birimi ile Muğla Büyükşehir Belediyesi'ne tahsis edilen ilaçlama ve itfaiye birimlerini barındıran hizmet binası gerçekleşen törenin ardından vatandaşlarımıza hizmet vermeye başladı. Gerçekleştirilen açılışa Kıyı Ege Belediyeler Birliği ve Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras, Milas Belediye Başkanı Fevzi Topuz, Belediye Başkan Yardımcıları Ali Özgür ve Bülent Sezgin, Belediye Meclis Üyeleri, Muğla Büyükşehir Belediyesi İlçe Hizmetleri Daireleri Genel Koordinatörü Durmuş Ali Öztürk, Cumhuriyet Halk Partisi Milas İlçe Başkanı Tüze Çetinkaya, Cumhuriyet Halk Partisi Milas Kadın Kolları Başkanı Nurhayat Topuz, muhtarlar, gaziler ve vatandaşlar katıldı. Açılış töreni günün anısına çekilen fotoğrafların ardından son buldu.